Merhaba, ben Çetin Çetintaş. Merak üzerine çalışacağımız, yani merak alanımızı çalıştırarak baktığımız objenin derinliklerini göreceğimiz, kendimizi objeden ayırarak, bilgimizle objeyi kirletmeden, objenin var olan niteliklerini, özelliklerini, varoluş konseptini ayırt edeceğimiz bir meditasyon çalışması yapacağız. Merak alanı bildiğimiz alanın ötesine geçmemizi sağlar. Bilgi baktığımız her şeyi kirletir. Gördüğümüz şeyi kendimiz gibi bildiğimizden dolayı bilgiyle o şeyi yeniden şekillendiririz ve karşımızdakinin olduğu haliyle ortaya çıkmasına müsaade etmeyiz. Zihnimiz karşımızda gördüğümüz her şeyin konseptini kendi konseptiyle karıştırır. Bunun sebebi de bilme çabasıdır. Meraksa bu bilgi alanını kapatarak hiçbir şey bilmeden sadece bakan, gören ve olduğu haliyle algılamaya çalışan bir zihin alanı yaratır. Bugün Şambhavi Mudra'yı çalıştırarak bu meditasyon pratiğini uygulayacağız. Merakla kendimize, var olan her şeye bakarak bilmediğimiz bir alanın içine geçeceğiz. Hazırsan rahat bir oturuşa gel. İstersen Vajrasana'ya otur, istersen bağdaşa otur. Kalçanın altına yüksek bir minder al ki kalça rahat bir pozisyonda olsun. Böylelikle omurga dik, vücudun rahat bir pozisyonda olsun ve meditasyon pratiğine başlayalım. Şambhavi Mudra'nın nasıl çalışıldığını bilmiyorsanız aşağıya açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Şambhavi Mudra'nın nasıl uygulandığına oradan bakabilirsiniz. Gözlerini kapat, sırtım dik, omuzlarım rahat. Vücudunun uzun olduğundan, rahat olduğundan emin ol ki oturuş boyunca bedenin stres üretmesin. Kaşlarını yukarıya doğru kaldır, Şambhavi Mudra'yı tut. Gözler kapalı olsun. Zihninde meraklı bir alan yaratacağız. Düşüncelerin gelip geçmesine müsaade et. Düşüncelerini uzaklaştırmaya çalışma. Düşünceleri Şambhavi Mudra eşliğinde izle. Ortaya çıkan her düşünceye merakla bak. Onları yargılama. Düşünceleri bilgiyle kirletme. Onları sadece gör. Ve ne zaman ki bilginin gördüğün düşüncelerin üzerini kapladığını fark edersin, o zaman zihninden aa diyerek merak alanını aktive et.
Şambhavi Mudra'yı bütün bu süreç boyunca kaybetmemeye çalış. Her düşünce zihinde bir şeyin yansıması olarak ortaya çıkar. Tıpkı bir ağacın meyve vermesi gibi yaşadığımız her şey zihnimizde düşünce meyveleri doğurur. Bu ortaya çıkan düşüncelere merakla bak. Onları itme, çekme. Sadece merakla izle. Ve merakı kaybedip o düşüncenin etkisine kapıldığında hatırla. Zihninden aa diyerek merak alanını yeniden canlandır. Düşüncelerin hiçbirine takılma. Sadece merakla Şambhavi Mudra eşliğinde onları görmeye devam et.
Her nefesinde zihninin farkında ol, düşüncelerin farkında ol. Ama onları bilgiye hapsetme, onları yargılama, merakla onları izlemeye devam et. Merak et ki bilmediğin alana geçebilesin. Merak et ki görünmeyen alan açılabilsin. Derin bir nefes al. Mudrayı yavaşça bırak, kaşlarını rahatlat. Nefesini rahatça ver. Meditasyonu yavaşça tamamlayalım. Derin nefes al. Nefesini yavaşça ver. Ve ellerini göğüs kafesine getir. Derin bir nefes al. Ve pratiği yavaşça tamamla. Namaste.